Allah'ım neydi günahım?
Allah'ım, Allah'ım ne olur, ne olur.
<laughs>
<laughs>
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen.
Çok iğrenç ya.
Sen çok küçük aldın ama.
Çok. Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün yine cezalı bir challenge'la sizlerleyiz. Challenge'ımızın başlığında gördüğünüz gibi ne olacak?
Wasabi yiyecek kaybeden kişi ama böyle hani sadece tadına bakar gibi değil, böyle dolu dolu yiyecek.
Tabii. Yani tabağa konulan bu şöyle büyük parça var ya, onu tek seferde lop diye yutacağız.
Evet.
Yani biliyorsunuz iğrenç bir şey. İnşallah yani Allahu Teala kurban olduğum ya Rabbim bana güç ver. Şu bowling toplarının hepsini teker teker lupur lupur aşağı indireyim. Kazanayım. Çünkü ben sevmiyorum acı.
Bana
Acı da değil, wasabi çok çirkin bir şey.
Lahana kökü gibi, yani ilk yediğinde böyle acımsı geliyor ama ondan sonra acısı falan gidiyor. Ama o kadarını ben de yemem. Sushi'yi çok severim ama o kadarını ben de yemem. Hatta şuraya şey yapalım mı? Özgür Efe'nin wasabi yerken ki yaşadığı sıkıntıyı.
Evet, o görüntüyü bir getirelim şimdi.
Evet. Evet. Wasabi. Anneciğim. Anneciğim sen. Evet, o zaman ne yapıyoruz? Hemen başlayalım. Sıkmayalım istersen izleyicileri.
O zaman dırıt, dırıt, dırıt.
İlk önce ne yapıyoruz? Ayakkabılarımızı değiştiriyoruz. Burada özel bowling ayakkabıları giyiliyor. Çünkü şu alan çok aşırı kaygan. Kaygan olduğu için olur da çizgiyi geçer de ayağımıza atarsak.
İlk bana vermişler.
Allahu Ekber.
İlk bana vermişler. Emrah yazıyor. İlk atışı ben yapacağım.
Tamam, ayakkabılarımızı giyelim o zaman.
Şöyle bir bilgi vereyim. Bowling toplarının üstünde hepsinde bir numara yazıyor. Mesela bunda 13 yazıyor. 13 demek 6,5 kilo demek. Yani 2'ye bölüyorsunuz. Kaç kilo olduğunu söylüyorsunuz. İlk atışımı yapmak üzere Emrah Şahan'ı arkamda durup bir pislik yapmayacaksın değil mi?
Oo! Son anda.
Arka arkaya iki atış oluyor. Buradaki zemin oldukça kaygan. Sanki böyle yağ varmış gibi.
Oo!
Allah'ım neydi günahım?
Aşkım sen kaçla attın ama senin cüssenle benim cüssem aynı değil. Allah'ım, Allah'ım ne olur, ne olur.
<laughs>
<laughs> Bir de şey yapıyorlar ya, dur bakayım, onu hiçbir zaman yapamıyorum bak.
Bak ondan sonra şey yapma. Düzgünce oyununu oyna. Ondan sonra wasabi yerken ondan sonra <laughs> yok ben yenildim, ben wasabi yemem falan filan, öyle bir şey yok. 0. Dön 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 dön. Güzel. Çok güzel.
Tamam, tamam, şimdi ortaya da vurursam dur. Bu sefer ağır bir top almak istiyorum.
Aa, bu da gitti.
Güzel. Wasabi kokusu gelmeye başladı. Ana.
He, tamam. Fazla artistlik yaptın sen. Bak, fazla özgüven kibiri getirir.
Ben bak ne güzel yavaş konsantre oluyordum.
Fazla özgüven kibiri getirir. Emrah Şahan. Daha ne olacağı belli olmaz.
10 atış var.
Bak benim taktiğim bu arkadaşlar. Dize koyuyorsun. Bir eli şöyle.
Oo.
Ama olmadı. Fred Çakmaktaş atınca oluyor. Ben olmadı ya, yapmamadım.
Halbuki Fred Çakmaktaş'tan da çok bir farkın yok diyorsun ha?
Neyse şu anda 12'ye 4 öndeyim. İlkinde 0 çekmeme rağmen. 0. O gitti, gitti, gitti. Hadi.
Sanki şey, arabada da öyle direksiyonu çevirirken şöyle yapınca sanki araba dönüyor gibi.
Amort. Amort bir tane vurdu hadi.
Ben niye böyleyim ya? Ama
Ben çözdüm ya. Ben o artistik yapmasaydım biraz öncekinden de çok puan alırdım ben.
odaklanmam lazım. Ben odaklanmıyorum. Karpuz atar gibi atayım mı?
Hadi bir de öyle dene bakayım hadi. Ağır aşkım, yanlışlıkla düşer müşer.
Diyarbakır karpuz. Diyarbakır karpuz.
<laughs>
Ama bu denemeydi sadece. Böyle hiç olmuyor ya. Yok. Ama ben kendimi yaktım aşkım. Değil mi Sena? Gaz ver bana. Bu ne ya? Emrah'a yenileceğim ya. Allah'ım Ankaralısına kalkıp bowling'i ne biliyor ya bowling'i? Ay hemen kendimi toparlamam lazım. <laughs> Kocam.
Efendim canımın içi.
Paşa kocacım, aslan kocacım. Diyorum ki sen bu işi öğrenmişsin, pirisin, sen çok iyi oynuyorsun. Ben seni yenemem.
Teşekkür ederim.
Yenemem. <laughs>
Bence de yenemez.
Hani ben kötüyüm de sen benden de kötüsün.
Bana bunu demeyecekti. Bak. Bana bunu demeyecekti. Bunu bitirdi. Strike geliyor. Şimdi. Bak şu önemli bak şu. Bak. Şu. Sen de izle beni. Şu önemli bak. Atıyorsun. Aslında çok güzel atmıştım.
Ben bu sefer odaklanıyorum.
Çekil.
Düşmanız ha.
Rakip olduğumuz sürece rakip abla.
Rakip Balboa. Gönül Hanım 5 numaralı kulvarda geldi. Yeşil topunu salladı. Bak.
Ya niye öyle oluyor ama?
Hayır bak yine yanlış yapıyorsun bak.
Ortaya atıyorum.
Bu şunu koymadın sen. Hayır tam atacağın zaman koydum.
Koydum, böyle yaptım.
Bunu böyle koyup şöyle şey alacaksın.
Allah Allah.
Böyle ekseni bak, ekseni etrafında böyle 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 dönecek. Böyle fırlatacak.
Ama tam ortaya atıyorum. Bak ortadan gidiyor, sola gidiyor. Benim bileğim yamuk olduğu için mi? Şöyle mi? Böyle mi?
Bak bak dur. Şunu koy şuraya.
Ha.
Şöyle.
Ha.
Heh, şimdi şöyle. Heh, şimdi dengeni sağla. Tam ortada. Şimdi yavaş attın.
Olmadı yine.
Biraz hızlı atsaydın bu strike da. Harbi biraz hızlı atsaydın strike'tı bu.
Huu.
Gördün mü?
Bundan
Bowling dersi verilir.
sonra benden kork, kork, benden kork, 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 benden kork.
Senden korkmama gerek yok. Sana ben öğrettim zaten. Bak bak şimdi bak. Bak strike izle şimdi.
<laughs> Şu anda durum 19'a 13. Arayı kapatmış bulunuyoruz birazcık. Toparlıyoruz. Umutlarım yeniden yeşerdi. Boş.
Çok da güzel gitmiş halbuki ya. Biz bunu Keçiören'de taşları böyle üst üste koyardık. Taşları vurmayla oynardık. Ey yavrum ey.
Geliyor.
Oha!
Geliyor. Gelmiyor.
Yalnız biraz sert atsa.
Evet, yumuşak attım.
Ne oluyor? Bir anda bu değişti ya. Şşş. Hayırdır?
O wasabi
Sultan Bey li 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 yar.
Oh.
Sultan Bey li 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 yar.
O wasabi'yi sana yedireceğim.
Oha! Hepsini vurdu.
Bir tane kaldı. Hayallerim yıkıldı, bitti.
Yapamazsın ki.
Oha! En arkadakini vurmama rağmen. Neredeyse öndekiler bile yıkılacaktı.
Ne diyorsunuz ona? Voley mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz ona?
Falso.
Falso.
Bak bu da senin için bak. Hiç eğilmeden atacağım bak.
Aşkım yeri kır istersen. Kır.
Korktum biliyor musun kırılacak diye. <laughs> Çok sert çünkü. Fark yok açılmasın diye ya. Bütün amacım o yani.
33.
Bu elde strike yaparsan öne geçersin. Ama 4,5 kiloyla biraz zor. Oni kome çikome. Ne oldu? Hayır, çok döndü. Çok yavaş attın. Hızlı atsaydım var ya o strike'tı.
Evet, hızlı atmam lazım.
Dur en küçüğünü alayım.
Sen bak, sen hem hafif top alıyorsun hem yavaş atıyorsun. Ya ağır top alıp yavaş atacaksın ya yavaş top alıp hızlı atacaksın. Oo, ama işte falso bu tarafa doğru gitti.
Aa, neden öyle oldu?
Çünkü bir Emrah Şahan değilsin.
Ama yolun 5'te 4'ünü düz gitti. Sonra verdi falsoyu. Fark ettiniz mi? Şike var. Ben söylüyorum, sen burayla anlaştın, bana şike yaptın.
Hayır, hayır.
Sen hile.
Kurumları zan altında bırakamazsın.
Sen şike yaptın. Hile yaptın.
Al sana şike, al sana şike.
Oha!
Ben çözdüm bu olayı.
Sinirlendi.
Bak bak. Bak bak, yavaşça bırakacağım bak.
Tam bu gitti. Ben böyle atıyorum işte, yanlış yapıyorum. Bir dakika, vurdun. Nasıl yani? Benim...
Yere bıraktım, gördün mü? Hiç fırlatmadım.
Tamam.
Bıraktım böyle. Tuz siliker gibi bıraktım.
Ben var ya şimdiye kadar çok yapmıştım. Strike de demek ki ben dediği gibi çok hafif atıyorum.
Bak ben mesela sadece oradan mı yuvarladım mesela bak. Bak strike. Kendi elimle kendim de oyunu öğrettim ya.
Bak yine kaydı ama. Düş. Kılmadım ayaktayım diyor ya.
E zaten şimdi ortayı tutturursan, zaten o üçü de yıkılacak.
Hala sallanıyor.
Aynı yerde kaldı. Bak şimdi hafif al, hızlı at. Neyse ben karışmıyorum ya. Ben karışmıyorum. Ben karışmıyorum. Zaten çok fark oldu.
Yok ya, ben yine ağır alacağım.
Ağır değil ki o. Kaç kilo?
11.
Ha tamam. Benim topum bu ya. Aslan topum benim. Tam ortaya. Vurdun. Vurdun ve galiba ilk strike, ilk şeyimiz geldi.
Vurdum. Üçünü de vurdum.
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni seni.
Bak dur, burada Michael Jackson dansı da yapayım.
Artık ciddiye alma zamanı geldi arkadaşlar.
Oo.
Düş be, düş be.
Çok korktum üstüne. Bir tane kaldı ama çok iyiydin. Yani ne yalan söyleyeyim, çok iyiydin yani.
Onu da şu hafifle atacağım bak. Küçücük şeyle bak.
Şu hedefi tutturursan gerçekten sana bravo diyeceğim.
Küçücükle.
Ama bak.
Sinirlendim o yüzden. Yoksa vururdum.
Şimdi fark ne oldu?
Sen şu anda daha senin daha yeni strike yaptın ya, onu yazmadı daha. Oha! Lan dön bu tarafa. Anam ne oluyor?
Bir tane kaldı. Bir tane kaldı.
Anam ne oluyor?
Beni sinirlendirmeyeceksin. Benim o laz damarıma basmayacaksın.
Ben o wasabi yiyemem.
Yiyeceksin. O wasabi'yi yiyeceksin.
Ana, son birer atışımız kaldı. Allah'ım inşallah vuramaz. Allah'ım inşallah vuramaz. Git la git düş. Evet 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 evet. Oh.
Kenardan değsene.
Giderken vuruyormuş düşünsene. Bunu vursaydı var ya çok çok sıkıntı olurdu ha.
Evet, sonucu görüyorsunuz, 55'im. 4 sayıyla öne geçtim.
Yalnız ben var ya böyle falso malso vermeye başladım biliyor musun?
Artistik hareketler yapıyorsun, evet. Bir kadın bitti dediği yerde bitmiştir. Kadını sinirlendirmeyin efendim. Yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Yeter ki istesin. Erkekleri de sinirlendirmeyin. Çok asabi oluyorlar. <laughs> Evet, ben yine ağır alayım. Ben anladım. Ben hep hafif top alıyormuşum.
Şu an 8. atışlarımız şeyi hesaplıyorum. 2 atış kaldı.
Benim senden bir de fazla atışım da var. Ne yapıyordun sen?
Yok bir şey yok.
Taklidimi mi yapıyorsun? Arkamdan niye yürüyorsun?
Bir şey yok.
Bak yine sinirlendim. Bak yine sinirlendim.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Ya bu gitti ama ya. Sert bir atış yapmam lazım. 7-8'lik. Emrah Şahan çal bir 7-8'lik.
Maria Gagana. Maria. <laughs>
Bak şimdi bunu sert atacağım. Köşedekini vurdum ya.
Ben onu hedef almıştım. Nasıl atılır diye falan.
3 puan. Ama resmen şike yapsam bu kadar üst üste gelmez. 3 puan kaldı. Düş ne olur, düş ne olur. Gönülden ama enerji aldım. Tam atarken vurdu. Senden enerji al. Sana geçti. Sana geçti.
<laughs> Benim yüzüm değil.
<laughs> Bir pislik yapacağını hissettim de neyden korktum biliyor musun?
Benim yüzüm değil.
Atarken yanlışlıkla taş buna gelir diye. Git git. Hayır hayır. Hayır hayır.
Oh, strike beni kurtardı ya, yemin ediyorum vallahi billahi.
Olmadı.
Yoksa yenilecektim ha.
Ay kaydı elimden.
Çok güzel.
Çok ağır top aldım.
Bir strike daha gelirse zaten.
Ya.
Comanchero 10. atışımıza geçtik. Bunda da zaten lütfen bak elleme lütfen, korkuyorum yanlışlıkla.
Ben ellediğim için sen strike attın.
Hayır, yanlışlıkla bir şey yaparım falan, bir yerini kırarım. Çok ağır şeyler yani.
Ya bu tarafında durmam zaten.
Ya ama vallahi bu insanlık değil. Senden korktuğuma yemin ediyorum hızlıca atayım diye şey yaptım ya.
Nasıl çirkef görüyor musunuz?
Lütfen uzak dur.
Ben geldim burada durdum.
Lütfen.
Sena bir şey yaptın mı? Kendi bana dokundu.
Yenilirsem vallahi saymam. Uzak dur.
Bundan sonra hep uzak duracağım senden. Demek uzak dur ha.
Bak bu da elimden kaydı yemin ediyorum ya.
Allah cezanı verdi. Ya Rabbi. Allah cezanı verdi. <laughs> Ha.
Şuna bak, saçma. Şimdi 8 puan alsa yenecek ama bu olmaz.
Beni hiç ilgilenmez. Ben geldim.
Vallahi senden korktuğuma direkt attım ya.
Ben bir şey yapmayacaktım ki. Ben geldim burada durdum. Sen bana dokundun. Ben sana hiçbir pislik yapmadım.
Neyse zaten 8 puan alamazsın büyük ihtimal.
Yaptım mı? Yapmadım. O sushi'yi sana yedireceğim. Tamam mı? İstediğin kadar arkamda dur. Ben bahanelere sığınmam canım.
Yalnız vurursa gerçekten üzülürüm ha. Strike yaptığım elin sonrasında 1 puan aldım sadece. Oh.
Kötü oldu.
5.
Kaç tane devirmem lazım?
Allah'ım ne olur 3'ten az vursun. 3 vurursan berabere. 4 vurursan yeniyorsun.
Gerçekten mi?
Evet. Şu an 5 tane var. 3 vurursan yeneceksin. Vuramasın.
Ben bunu değiştireceğim. Bu çok hafif.
Ama gerçekten haksızlık ya kaybedersen. Neyse tamam. Hadi. Çünkü şu an var ya. Aynı bu yaparsın aşkımız. Anam. Hayır git, ne olur dön. Ne olur dön. Ne olur dön. 3. Anam berabere bitti. Oo!
<laughs> Şaka mı? Berabere kalmamız şaka mı? Şaka.
Berabere bitince ne oluyor?
Berabere bitir.
Berabere bitmiş mi oluyor?
<laughs>
Aa.
Şaka gibi.
Bence ikimiz de yemememiz lazım.
Hayır.
Yemememiz.
Bence çok güzel bir sonuç oldu bu. İkimiz de yiyeceğiz. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi, çok şaşırdım şu anda.
Abi ama çok saçma ya. Ben strike yaptığım elin 10. elde sadece bir tane vurdum ya.
Bir şey değil mi? Sen beni yenerdin. Sen çok artistlik yaptın.
Böyle falan öyle bir tane vurdun.
Önde çok çok önde gidince ben artistlik yaptım ama sona doğru böyle bir vızır vızır ettim, Yusuf Yusuf ettim ama toparlayamadım.
Şeş kazarken. Evet. Ben de başlarda çok acemilik yaptım.
Son atışta yine vallahi billahi sen bir şey yapacaksın diye hızlıca elimden atayım dedim.
Ya ben bir şey yapmayacaktım. Saçmalama Allah aşkına ya.
Neyse o zaman hadi sushi vasına geçiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
1, 2, 3.
Şu anda ceza kısmına geldik arkadaşlar. Wasabi yiyeceğiz ikimiz de.
Japon mutfağıyla aram hiç yok bu arada.
Şunu nasıl olmaz?
Ama sunum çok güzelmiş bu arada.
Çok güzel sunum.
Ben onu yemeden önce bir tane şey ağzıma başka bir şey atayım ya.
Şuralara bakar mısınız? Hayır, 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 hayır.
Onu direkt atarsam ağzıma kusarım.
Hilelik yapma bebeğim. Bak iki tane wasabi var.
Tamam şunu sen ye.
Yok ya, 77 77 kaldı. Niye büyüğünü ben yiyorum?
Bence Ben kusturur aşkım bak, şunu ikiye bölelim, yarım yarım yiyelim. Çünkü zaten ikimiz de kaybetmedik ki.
Emin misin?
Aslında ikimiz de kazandığımız için aslında ikimiz de kazanmadık, ikimiz de kaybetmedik. O yüzden de ceza vermeye gerek yok. Sadece en azından izleyici mutlu olsun diye.
Tamam o zaman şunun yarısını. Ay.
<laughs> Ya bu ya tatlı desen tatlı değil, acı desen acı değil.
<laughs>
Ben kendim alırım, kendimi şu anda hazır hissetmiyorum.
Tamam al. Ya, şunu tutmayı bir türlü beceremiyorum ya. Dur.
Ya çok iğrenç ya.
Sen çok küçük aldın ama.
Ve çoğu arada sıkıştı aşkım. Ha bak. Hatta benimki daha fazla şu anda.
Ya gir. Aa.
Bir. Gel birbirimize şey.
Bir dakika.
Bu wasabi değil, bu değişik bir wasabi gelmedi bence. Bu wasabi değil mi bu?
Bir şey diyeceğim. Bak şu ana kadar
Bu böyle bir şey değil, bu wasabi değil bu.
o kadar wasabi yedim. <laughs> Yemin ediyorum. Arkadaşlar böyle bir wasabi yok. Ağzıma attığım an acısı burnumu bak arkadan burnumun şurasına kadar geldi. Zehir gibi. Kaliteli wasabiymiş.
Bu wasabi mi?
Çok kaliteli bir wasabiliymiş.
Bu değişik bir wasabi, bu ne böyle?
Evet.
İnanılmaz.
10 saniye hızlıca burunla ağızdan verince
Bitti zaten. Bitti. Şu anda gitti.
Evet.
Ya ama o 10 saniye.
Oo.
Oo.
<laughs> Çok iyi. Kafayı
Aa. Bir de diyorsun ki sen hepsini atalım diyorsun.
Yok yok aşkım iyi ki öyle bir şey yapmamışız.
Biz var ya. Bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum sana ilk 5 saniye nefes alamayıp öleceğimi falan hissettim.
Ben de.
Ne oldu biliyor musun?
Aynen. Söyle.
Bir anda böyle şey oldu ya. Her nefesimde böyle inanılmaz bir acı ağzıma burnuma vuruyor ya.
Acı. Evet.
Dedim ki nefes alamayıp öleceğim herhalde.
Yemin ediyorum ben de nefes alamadım.
Yemin ediyorum o 5 saniye boyunca var ya, şimşekler çaktı.
Vallahi nefes alamadım. Çünkü o acı bak şu anda burnumun ucuna kadar geldi arkadan.
Abi bak bugüne kadar o kadar wasabi yedim.
Ağzıma attığım an resmen
Bunlar wasabi ise bu başka bir şey ya da gerçek wasabi buysa bize başka bir şey yedirmişler şimdiye kadar.
şey gibi zehirli bir gaz gibi geldi değil mi?
Yemin ediyorum aynen öyle ya.
<laughs> Evet.
Sanki böyle zehirli bir gazı verdiler, böyle soluduk böyle.
Gaz.
Bir anda böyle bizi öldürecekler falan. Direkt o 5 saniye içerisinde yemin ediyorum yani 30 tane 1000 tane kare, kare geçti gözümün önünden, çok korktum.
Şu anda bütün hayal ettiklerini görüntüleri koydum.
Şu an var ya.
Bizi çok merak ediyorum çünkü çok <laughs> değişik hareketler yaptığımızı düşünüyorum. Ben en son böyle <laughs> falan yapıyordum.
Yemin ediyorum. Ya ama gerçekten ya bu wasabi inanılmaz.
Neyse.
Şimdiye kadar hiç yemeyen varsa onu anlatılacak bir şey değil.
Oo.
İlk 10 saniye dünyanın en kötü 10 saniyesini yaşıyorsun ama bir anda kayboluyor ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ya sushi de wasabi ile çok güzel oluyor.
Bir anda kayboluyor.
İlginç.
Sen ya, sen ya aşkım.
Ben yiyeceğim.
Bütün wasabiler senin olsun. Bak wasabi sürüyor. Bir yesene Allah aşkına. Videoyu öyle kapatalım. Şöyle bolca wasabiye şey yap. Ondan sonra da bir şuraya şey damlat.
Soya sosunu alayım.
Soya sosu. Al kurban olurum ben sana. Ben sana hazırlarım.
Ay şunu tutmayı becerebilsem bile. Heh, bak sürdüm.
Ha. Aa, bolca da wasabi koymuş. Kadının da gerçekten cesaretine hayranım.
Acıyı seviyorum. Sushi ya. Çok güzel. Ben bunu ilk önce lahana turşusu zannediyordum.
Değil miymiş?
Zencefilmiş.
Neyse.
Zencefil turşusu ağızdaki o şeyi nötrlemek içinmiş.
Arkadaşlar, şunu ben bir peçeteyle iyice bir sileyim. Şuraya wasabi bulaştı. <laughs> Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok iyi.
Biz de artık yavaş yavaş bir karnımızı doyuralım.
Eğer isterseniz bu videonun devamı olarak hani şu anda ne yenen var ne yenilen var. Rövanşını yapabiliriz yani.
Evet, eğer bu video çok çok like alır da sevdiğinizi anlarsak bu videonun devamını çekebiliriz.
Aynen.
Ama like atmazsanız demek ki sevmemişler deyip çekmeyiz. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.